Merhaba, ben Avon Saç ve Makyaj Artisti Gökhan Yalçıner. 2016 yaz makyajı trendleri genel olarak ışıltılı ve aydınlık renklere sahip. Ama elbette ki siyahın cazibesi yine de sahnede. Bugün yapacağım makyajda kömür karası detaylarla güçlendirilmiş dumanlı bakışlar, sıcak tonlarda yanaklarla öne çıkıyor. Sağlıklı ve canlı bir cilt görünümü için cildi Nutra Effects serisiyle nemlendiriyorum. Güneş ışınlarına karşı koruma da sağlayan Nutra Effects Radiance Gündüz Kremi'nin içeriğindeki cennet tohumları zamanla cildin tonlanmasında işlenmiş bir görünüm sağladığı için son zamanların en iyi gündüz bakım kremi olmaya aday. Özellikle de donuk cilde sahip olanlar kullanabilirler. Öncelikle burun kenarlarındaki ve göz çevresindeki kızarıklıkları yeni Ideal Flawless likit kapatıcı ile ortadan kaldırıyorum. Sonra Ideal Flawless mat görünüm veren fondöten ile tüm cildin rengini dengeliyorum. Fondöten uygulamasında genelde çene altı ve boyun bölgeleri unutulur. Bunun için süngerle boyun kısmına da bir miktar uygulama yapmanız yeterli. Göz makyajıma Avon Tekli Göz Farı'nın saten taupe rengi ile başlıyorum. Farı tüm göz kapağına hafifçe uyguluyorum. Göz kapağının katlanma bölgesinde biraz daha yoğunluğunu artırıyorum. Ardından tekli farların siyah tonu ile devam ediyorum. Farı kirpik diplerine yoğun olacak şekilde bu sefer tüm göz çevresine uyguluyorum. Alt kirpik diplerine ise siyah farı uygularken göz altlarının temiz görünmesine dikkat ediyorum. Buğulu bir etki için tekli göz farının mavi tonunu hafifçe uygulayarak gölgelendirme yapıyorum. Far uygulamasını Always On Point Blackest Black göz kalemi ile güçlendiriyorum. Bu kalemin kapağı aynı zamanda bir kalem açacağı. Öncelikle kalemin ucunu istediğim inceliğe getiriyorum. Ardından hem alt hem üst göz kapaklarının iç kirpik diplerini ve göz pınarlarını dolduruyorum.
Sonra üst kapağına kalem çekiyorum. Kirpik dipleri mümkün olduğunca koyu olmalı. Göz makyajımı belirgin kirpiklerle tamamlayacağım. Bunun için Avon'un yoğunluğu ayarlanabilen maskarası Spectra Lash Maskara ideal. Ürünün üzerinde 3 kademe bulunuyor. Volümlü kirpikler için yoğun etki sağlayan 3. kademeye getiriyorum. Ve maskarayı hem alt hem üst kirpiklerine uyguluyorum. Kaşlarda net bir ifade istiyorum. Kaş fırçası ile kaşlara şekil verdikten sonra Glimmerstick açılıp kapanabilen kaş kalemi ile kaşları dolduruyorum. Artık yanaklarını renklendirebilirim. Avon ikili krem allık ve aydınlatıcının aydınlatıcı kısmı ile elmacık kemiklerinin üstünü ve burun köprüsünü öne çıkartıyorum. Allık ucuyla da elmacık kemiklerine renk veriyorum. Son olarak cildin canlılığını güçlendirecek Avon 3D Dolgunlaştırıcı Ruj Stolen Kisses ile dudakları renklendiriyorum. Özellikle de yaz gecelerinde kullanabileceğiniz dumanlı göz makyajınız hazır. Daha fazla saç ve makyaj önerisi için Avon Türkiye YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın.